bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana hizmet veren Hekimoğlu Nakliyat, her gün artan bir potansiyel ile Türkiye genelinde hızlı ve güvenilir bir şekilde taşımacılık yapmaktadır. Ülkemizde nakliye ve taşımacılık sektörünün öncülerinden olan Hekimoğlu Nakliyat, sizler için profesyonel olarak hizmet veriyor. İstanbul, İzmir, Ankara'da bulunan şubelerimiz tüm Türkiye genelinde çalışmaktadır. Ev, ofis, banka, kurum, arşiv, villa taşıma gibi birçok alanda uzmanlaşmış kadrosu ile faaliyet göstermektedir. Paketleme, depolama, asansörlü taşıma, ücretsiz ekspertiz, şehirler arası ve şehir içi taşımaları sigortalı ve güvenli bir şekilde taşımaktadır. Siz de uygun fiyata kaliteli hizmet için hemen bizimle iletişime geçin. dört yüz kırk dört altmış dört otuz bir w w w nokta hekimoğlu evden eve nakliye nokta com.